Evet arkadaşlar, burası İsviçre değil, Tunceli Munzur Çayı. Gördüğünüz gibi boşu boşuna İsviçre'ye gelmeyin. Çünkü burası Tunceli Munzur Çayı. Gördüğünüz gibi eşsiz bir manzara var. Burada korkunç bir göl var böyle ileriden rafting yapıyorlar burada böyle profesyoneller için. İleride de böyle bir şelale var, çok havalı Gö- gösterdiğim gibi. Böyle çizgi gibi sanki bir çubuk oluşturmuş gibi arkadaşlar. Manzara da çok güzel burada. Ağaçlar yemyeşil, etraf çok güzel. İlkbahar mevsiminde mutlaka buraya gelin siz de. Benimle Munzur Çayı, Ovacık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.